Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi ile Ekran Gazetesi devam ediyor.
Sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Harun Tan bizlerle birlikte olacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesinde yürütülen faaliyetlere değineceğiz. Aynı zamanda il potansiyeli içerisinde de yine müdürlük bünyesinde yapılan çalışmaları kendisiyle değerlendireceğiz ama öncelikle konuğumuza hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ederim Büşra Hanım, sağ olun.
Müdürüm, şimdi tabii özellikle huzurevi başta olmak üzere yapılan faaliyetleri, inşaatları konuşacağız, binaları konuşacağız ama sizi tanıyalım istiyorum.
Evet. Ben 1965 yılında Sivas'ta doğdum. İlk orta öğrenimimi Sivas'ta tamamladıktan sonra Konya Selçuk Üniversitesi Fransız Dili ve Edebiyatı'nı bitirdim. Daha sonra bir yıl turizmle uğraştım. Akabinde askerlikten sonra Milli Eğitim'de öğretmen olarak başladım. 17 yıl öğretmenliğimi devam ettirdim. Sonra Milli Eğitim Müdür Yardımcılığı 3 sene. Daha sonra da Sivas Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü 6 sene. 5 aydır da Ordu'da Ordu Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürüyüm.
Evet. Öncelikle tabii tekrardan hoş geldiniz diyelim Ordu'ya.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İnşallah güzel bir görev süresi olacak yapılan çalışmalarla, faaliyetlerle birlikte. Şimdi ilk olarak bakanlık bünyesinden başlayalım istiyorum.
Evet.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı neden önemli? Şöyle Türkiye çapında düşündüğümüzde, faaliyetlerine baktığımızda önemine değinelim.
Evet, biz şöyle, bizim bakanlığımız devletin sıcak elini temsil ediyor. Devlette tabii biliyorsunuz ki bazı unsurlar var. Biz sıcak tarafındayız. Direkt elimizi uzatıyoruz. Engelli, yaşlı, çocuk, yine aile, terk edilmiş aileler. Yani bu gibi dezavantajlı kesimlerin direkt elinden tutan bir bakanlık olduğumuz için çok önemli bir bakanlık adlediyoruz kendimizi.
Evet, sizin de dediğiniz gibi aslında devletin şefkatli yüzünü, merhamet elini hissettiği bir bakanlık bünyesinde çalışıyorsunuz sizler de.
Evet.
Şimdi geçtiğimiz dönem içerisinde bakanlık yardımcılığına eski Zagreb Büyükelçisi Yavuz Selim Kıran geldi. Ordulu olması münasebetiyle bizleri de sevindirdi, gururlandırdı. Peki bir ordulunun Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda olmasının sizin için katkıları, değerleri nelerdir?
Şöyle söyleyeyim Büşra Hanım. Sadece Sayın Bakanımız Yavuz Selim Bey ordulu olması duyulsa bile, yani bakanlıkta otomatik olarak sempatik kanallar kendiliğinden açılıyor.
Evet.
Kaldı ki Sayın Bakanımız tabiri caizse, yani benim 5 aydır gördüğüm kadarıyla ordu hastası bir insan.
Yani Ordu dedim mi bazı insanlar hani memleket dedim mi şöyle bir ürperir. O da onlardan birisi. Gelir gelmez bize sormadan, daha doğrusu aile müdürlüğüne sormadan Ünye'de bir Sabancı Çocuk Evleri sitemiz vardı. Oranın direkt işte depreme dayanıklılığı yapılmıştı testi. Depreme dayanıksız olarak çıktı.
Hı hı.
Sabancı Vakfı'nın olduğu için Sabancı Vakfı'yla görüşülmüş. Sabancı Vakfı, biz artık depremden dolayı bazı deprem yörelerindeki yerlere daha fazla önem veriyoruz diye tabii yapmak istememiş. Onun için biz size devredelim, yani devlete, Aile Bakanlığı'na, siz yapın demiş. Tabii Yavuz Selim Bakanımız da direkt hemen orayı yatırım programına kendisi aldırdı. Yani çok hızlı bir şekilde bu senenin ilk ürünü olarak orayı aldırttı.
Evet.
Daha sonra işte huzur evindeki aşamada biraz hızlanma şeklinde yardımları oldu. Yani bu sürede yine biz bakanımızı müdürlüğümüzde misafir ettik. Müdürlüğümüzün yine yapılma aşamasını projelendirerek kendisine gönderdik. İnşallah burada da bize farklı yardımları olacak. Yani biz kendimize güç geliyor. Yavuz Selim Bakanımız orada olduğu için.
Evet.
Ordu için de büyük bir şans. Genç, dinamik ve iş bitirebilen birisi. En önemlisi o.
Evet. Gerçekten de öyle. Tabii şimdi faaliyette olan yatırımlardan bahsettik. Belki de ilerleyen dönemlerde işte yatırım programlarına alınması, yapılması, belki depreme dayanıksız binaların yeniden inşası noktasında da önemli bir rol üstlenecektir Sayın Bakanımız diyelim.
Tabii. Evet.
Şimdi İl Müdürlüğü bünyesine dönecek olursak çeşitli faaliyetler gerçekleştiriyorsunuz. En sonuncudan başlamak istiyorum ben.
Evet, buyurun.
Geçtiğimiz hafta Aile Haftası kutlandı ve çeşitli etkinlikler gerçekleştirildi. Hangi etkinlikler yapıldı sizden dinleyelim.
Evet. Geçtiğimiz hafta 15-21 Mayıs arasında Aile Haftası kutlandı. Bakanlığımız da bize 13 ve 19 Mayıs arasında kutlayabilirsiniz, çeşitli etkinlikleri yapabilirsiniz diye bir öneride bulundu yazıyla. Biz de o minvalde birincisi dikkat çekmek için kortej yaptık. Bu kortejde halkımız bayağı teveccüh gösterdi. Ailelerimiz katıldılar. Daha sonra televizyon ve radyo programları yaptık. Özellikle psikolog bir arkadaşımız radyo programında bayağı bir aileyle ilgili, bir de bakanlığımızla ilgili görüşlerini verdiler Ünye'de. Yine sizin vasıtanızla televizyonda bir röportaj vermiştik. Daha da çeşitli panolara ve dijital ekranlara ailenin önemiyle ilgili tabii Broşürler ve görsellerimiz asıldılar.
Evet.
Yine ayrıyeten söyleşiler yapıldı, eğitimler verildi.
Evet. Aile haftası aslında önemli. Ancak neden önemli olduğunu soracağım. Şimdi geçtiğimiz günlerde de Türkiye İstatistik Kurumu tarafından istatistikler açıklandı, aile raporu belirlendi. Doğum hızına baktığımızda bir yavaşlama kaydedildiği göründü. Sadece Ordu'da yalnız yaşayanların sayısı 70 bine dayandı. Hatta konuyla ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yaptığı açıklamada bu yavaşlamanın artık kontrol altına alınması gerektiğini söyledi. Hem şöyle aile haftasının önemini sizden dinleyelim hem de hangi politikalar gerçekleştirilebilir bakanlık bünyesinde bunu öğrenelim.
Evet. Şimdi aile haftasının önemi şöyle, toplumun tüm kesimlerini aile konusunda bilinçlenmesi, ailelerin güçlenmesi ve korunması konusunda farkındalık oluşturulma çabasıdır bu aile haftası. Yine 2023 yılında bütün illerimizde bizim aile çalıştayları yapıldı. Buradan çıkan sonuçlar bakanlığımızda bir kurul olarak değerlendirildi ve bu değerlendirme sonucunda Türkiye'nin sizin de dediğiniz gibi işte yaşlandığını, doğurganlık oranının azaldığını, dijitalleşmeden dolayı aile içindeki samimiyetin azaldığını, çocuklarımızın farklı yönlere kaydığını, bu tür şeyler bu aile çalıştaylarında hepsi çıktı. 8. Aile Şurası'nda Sayın Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş Hanım bunlardan hepsinden bahsetti. Geçen Ekim ayında yapıldı. Yine Mart ayında işte yaşlanmayla ilgili bir bildiri yayınlandı ve bunların hepsini bir Aile Şurası'nın bunların hepsi toplanarak bir genelge halinde sunuldu. Tabii bakanımız bunları sundu. Cumhurbaşkanımız da bir genelge yayınladı bunlarla ilgili. Genelgede ne diyor? İşte ailenin korunmasına yönelik her ilde, yerel düzeyde çalışmalar yapılsın. Bu çalışmalarda neler yapılacağı o ilin dinamiğine göre belirlensin. Ona göre de planlar yapılsın diye bir genelge geldi. Tabii ilimizde de Sayın Valimizin başkanlığında olacak bu. 2024-2028 bu eylem planı. Bu eylem planında işte buradan bu planlar alındıktan sonra yine ailenin korunması ve güçlendirilmesi vizyon belgesi ve eylem planı adı altında çıktı bu. Tekrardan yine ailemizin Korunması için yine bu eylem planı nasıl hazırlandı diye düşünecek olursak 16 tane bakanlığımız, 27 tane kamu kuruluşumuzun ve STK'ların bir hepsinin toplanmasıyla bu eylem planı hazırlandı ve ailenin tabii odak noktası aile.
Büyük bir işbirliği var yani. Evet.
Aile olduğu için aile odaklı çalışmalar yapıldı ve işbirliğiyle 2024-2028 eylem planını hazırladık. Biz hazır haldeyiz. Bu eylem planını devreye sokacağız. Tabii doğurganlık dediniz. Tabii doğurganlık mesela Zonguldak, Bartın, Karabük'te bayağı bir SOS veriyor. En alt düzeydeki illerimiz bunlar.
Hı hı.
Boşanma, yine boşanmayla ilgili işte İzmir, Antalya, Karaman da bu en üst seviyede boşanma seviyeleri olan yerlerimiz buralar.
Evet.
Şimdi bunlarla ilgili bakanlığımız bunları tabii pilot proje olarak aldı ve bunlarla çalışmalara başlatıldı burada. Yine ayrıyeten ailenin önemini vurgulamak için deprem bölgesinde yeni evlenecek çiftlerimize 48 ay, 2 yıl ödemesiz, geri ödemesiz kredi verilmeye başlandı.
Evet. Hatta birkaç gün içerisinde de ödemeler başlandı.
Başlıyor.
Evet.
Evet, evet başlandı. Bu da güzel bir şey. Tabii evlenecek çiftlerimiz önce bize gelecekler. Danışmanlık eğitimi alacaklar.
Hı hı.
Evlenmede ki işte olabilecek sorunlar, mutluluklar hep beraber işte o verilen eğitimde gösterilecek. O birkaç seanslık bir eğitimden sonra evlenme aşamasından sonra da zaten 2 ayla bir 6 ay arasında başvuru süresi var evlenmeden önce.
Evet.
Tabii bu da güzel bir şey.
Evet.
150 bin lira kredi. En azından yani 300 bin lira olsa bir evlilik yarısı <laughs> halledilmiş oluyor tabii.
Evet. En azından karşılanmış olacak. O süreçte belki toplu bir parayı bulabilmek kolay değil.
Halledilmiş oluyor.
Bunu parça parça ödeyebiliyor olmak, bu da büyük bir imkan bence.
Evet. Büşra Hanım, bir de şöyle Sivas'ta bir aile eğitim merkezi adı altında bir yer açmıştık.
Buyurun. Hı hı.
Burada konak şeklinde bizim danışmanlık eğitimleri vardır, aile danışmanlığı. Bu sosyal hizmet merkezlerinde yaparız bu aile danışmanlığını. Fakat insanlar mesela böyle Sivas gibi, Ordu gibi, işte Yozgat, işte Tokat, o gibi yerlerde hani buradan dolayı gelmeyi bir SHM'lere gelmeyi bir şey yapıyor, ayıplık zannediyorlar.
Evet.
Onun için müstakil yer biz tuttuk. 8 tane bu alanda çalışmış aile danışmanı, psikolog Kişiler randevu usulüyle çalıştılar. İnanın 2019 yılında biz burayı yaptığımızda 42 aile boşanmak için bize başvurdu. Bu seanslar sonunda 38 ailemiz boşanmaktan vazgeçtiler.
Evet.
Ve 4 ailemiz de medeni nasıl boşanılır orada onu öğrettik. Biliyorsunuz kadın cinayetleri falan bu türde bundan sonra geliştiği için anlaşmalı boşanma.
Evet. Anlaşmalı boşanma. Hı hı.
Biz oranın çok faydasını gördük. İnşallah bakanlığımız da bunu bir pilot olarak algıladı.
Evet.
12 ilde açacak büyükşehirde, Konya'dan da başlıyor. İnşallah Ordu'da da bunu açarız.
İnşallah.
Bazen şaşırıyoruz. Yani neden bu boşanma?
Evet.
Armudun sapı, üzümün çöpü derler ya. <laughs> O meseleler farkında bir şey.
Gerçekten incir çekirdeğini doldurmayacak meseleler olabiliyor.
Evet, evet.
Bir yorum da gelmiş, Hatice Durgun yazmış, çok verimli bir program oluyor demiş. Teşekkür ederiz. İnşallah muhataplarına ulaşır diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi bu konuyla ilgili şunu da soracağım. Görüşünüzü de merak ediyorum. Bizler hem Türk hem Müslümanız elhamdülillah. Kadim Türk kültürümüze baktığımızda aile çok önemli bir kavram. Müslümanlığa baktığımızda İslam dininde aile çok kıymetli, önemli. Peki yıllar içerisinde bizi buradan, aile kültüründen koparan şey ne oldu?
Dijitalleşme.
Evet.
Yani ben birinci sebep o. Sebebi tabii menfaat ilişkileri de ikinci sebep ama dijitalleşme bizim, düşünün şöyle 3 kişi, anne, baba ve evlat oturuyoruz. Ellerimizde telefon.
Evet.
Telefon ve telefonun ucu bucağı yok. İstediğiniz yere girebiliyorsunuz. Tabii ki bunun içinde zararlı yayınlar oluyor. Çocukların girmemesi gereken yayınlar. Aile yine aynı şekilde. Sanki makineyle sohbet ediyoruz gibi.
Evet.
Kendi aramızdaki sohbeti bıraktık.
İletişim sıfır.
İletişim sıfır.
Evet.
Bir anne babayla iletişim yapmayan çocuktan nasıl bir verim alabiliriz?
Doğru.
Evet.
Haliyle bu kavram da ortadan yavaş yavaş kalkmaya, silinmeye çalışılıyor ama işte Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesinde de umarım ki yapılacak çalıştaylarla birlikte, faaliyetlerle birlikte korunmaya da devam edecektir bu kadim kültürümüz.
Kesinlikle.
Bir yorum daha gelmiş, Ünsal Kaya yazmış.
Teşekkür ederim.
Çok kıymetli bir program oluyor. İyi yayınlar diliyorum demiş.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenlerimize bizler de sevgi ve selamlarımızı gönderelim. Şimdi huzurevi inşaatına geleceğim.
Evet.
Ordu'nun gündeminde yaklaşık bir yıldır hani ha yıkıldı, ha yıkılacak, yıkıldıktan sonra başladı, başlayacak derken inşaatında artık başlanıldı. Size de nasip oldu inşaatın başlama serüveni.
Yani.
Şu anda peki inşaat ne durumda, ne zamana bitirilmesi hedefleniyor?
Evet. Büşra Hanım, ben bereketli bir insanımdır zaten.
<laughs>
<laughs> Yani <laughs> evet.
Ayağınızın tozuyla gelip huzurevinin inşaatını başlattınız, evet.
İl müdürlüğündeki arkadaşlarımız, çalışkan arkadaşlar, hepsi müdür yardımcılarımız, şube müdürlerimiz canla başla çalışıyorlar. Fakat Bu işte 9-10 senedir 9-10 tane müdür değişmiş, il müdürü değişmiş. Haliyle değiştiği için bu tür şeylerimiz biraz ertelenmiş. Yani elinin altına sokamamışlar. Sokamayınca böylelikle kalmış. Ama Karadeniz'de yer sorunu çok fazla. Özellikle ben ilk geldiğimde burada apışıp kaldım. Yani niye? Sivas'ta yer bol. Her türlü <laughs> yere düz bir de evet.
Düz bir de Sivas.
Yani düz, evet.
<laughs> Coğrafi koşullar da el veriyor müdürüm.
Ben buraya geldim, yani müdürlüğümüz siz de geldiniz. Müdürlük değil yani bir huzurevinin lojmanı.
Evet.
Öyle diyelim. Tabii bunları görünce bir hayretler içinde kalıyor. O açıdan insan hemen elini altına sokmaya başlıyor.
Evet.
Ben de rahatsız olduğum için sağ olsun arkadaşlar da önceden hazırlamışlar planlarını. Hızlandırma şeyi bize nasip oldu. Huzurevimiz 16 Mayıs'ta başlandı. İhalesi bitti. 199 milyona ihale edildi. 2 sene içinde bitireceğiz. Daha da hızlı bitirebiliriz. Sebebi şu, Ordu'nun iklimi inşaat yapmaya müsait. Firmamız da inşallah iyi. Yani şu andaki intibalar iyi.
Evet.
Büyük bir firma.
Aslında size verilen süre 3 yıl ama daha kısa sürede bitecek.
Yani evet, yani biliyorsunuz hani <clears throat> uzuyor gidiyor böyle.
Evet.
Ek süre isteniyor falan. Ama ben 2 yılda bitireceğine inanıyorum. 2 yıl altında da bitirebilir. Çünkü şeyden belli. Şu anda inşaatın en maliyetli tarafı, en şey tarafı, görünmeyen tarafı alt tarafıdır. Alt taraftan <laughs> hızlı bir şekilde gittiğini gördüğümüz için inşallah bitireceğiz bu 2 yılda.
Temeli atıldıktan sonra herhangi bir tasarruf tedbirine takılmayacak anladığımız kadarıyla.
Takılmaz çünkü tasarruf tedbirleri açıklandığında depreme dayanıklılık özelliği vardı. Bizim orada depreme dayanıklı olmadığı için yıkıldı. Onun için takılacağını zannetmiyorum. 102 yataklı olacak.
Sizin de bu konuyla ilgili bir iddianız var. Karadeniz bölgesinde tek olacak diye.
Tabii kesinlikle tek.
Evet.
Yani ben şimdiden söyleyeyim, tek olacak yani o <laughs> huzurevi. Ama Türkiye'de de ilk 5'e girer. Yani sebebi şu, konumu çok güzel yerin. Ahmet Cemal Maden zamanında yeri bağışlamış. Ondan dolayı yani konum hemen denize sıfır ve düz.
Evet.
İster istemez tabii.
Şartlı bağış olması çok kıymetli sizler için de.
Tabii. İster istemez oranın kendi açısından bir de hani modern bir bina yapılacağı için hemen Türkiye'de ilk 5'e girer diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii yaşlılarımız da çok haber bekliyorlar bizden can kulağıyla bir an önce bitsin diye.
Onlar nerelere yerleştirildiler şimdi müdürüm?
Onlar da 3 tane yere yerleştirdik. Çünkü kiralık yer bulamıyoruz. Aslında bir an önce hızlıca biterse onların da mağduriyeti giderilmiş olur. 40 tane Karşıyaka'da bir ünitemizde bir yer kiraladık yine Karşıyaka'da. Şirinevler'de bir yerimiz var, 38 tane.
Yaşlımız kalıyor. Bir de tek kirazda 23 yaşlımız kalıyor. Yani biraz dayanacaklar.
Evet.
Ama sonu iyi olacak. Şimdiden belli.
Sonunda güzel bir binaya kavuşacaklar.
Evet.
5 yıldızlı otel konforunda olacak inşallah.
Evet, evet.
Yaşlarımızı da gerçekten hani hep biz dedik ya Türk kültürü, işte İslam kültürü diye, yaşlarımız onlar için de çok önemli bizim kültürümüzde.
Evet.
İnşallah onlar da hak ettiği binaya da kavuşmuş olacaklar. Şimdi sizin Sivas'taki müdürlüğünüz bünyesindeyken yapmış olduğunuz bir faaliyet vardı. Aynısını şimdi Ordu'da da yapmayı düşünüyorsunuz.
Evet.
Gündüz Bakım Evi projesi.
Evet.
Şöyle detaylarını sizden dinleyelim istiyorum.
Şimdi Sayın Valimizle biz aileleri gezerken Sayın Valimiz şehit gazi aileleri, yine engelli aileleri ve SET, sosyal ekonomik destek alan ailelerimiz çok geziyorlar. Kendisi zaten gezerken biz haliyle eşlik ediyoruz.
Evet.
Sayın Valimizden engelli ailelerin, anne ve babaların hemen hemen her gittiğimiz evde tek istekleri bize gündüzlü bakım yeri açılsın. Sebebi şu, işte engelli annesisiniz, çocuğunuzu koyacak bir yeriniz yok. Yani güvende de hissetmiyor kendisi. Çünkü onunla tamamen özdeş olmuş bir anne. Yani hatta biliyorsunuz engelli ailelerin çoğu, özellikle anneler, benden sonra çocuğum ölmesin diyor yani.
Evet.
O derecede kendilerini adamışlar. Haliyle güvenecekleri bir yer istiyorlar. Güvenecekleri yer devlettir. Devletten başka bir güvenecek yer var mı?
En güvenli liman.
Yani en güvenli liman. Biz Sivas'ta şöyle bir şey yaptık. Bir yer yapıldı. 2 katlı, 1500 metrekare üzerine bahçesi de var. Biz ne yapıyoruz? Engelli, o türden engelli kişileri sabah gidiyoruz. Servisle alıyoruz evden 9 gibi. Saat 4'te de evlerine bırakıyoruz. O arada annenin hem sosyal ihtiyacı olabilir, hem hastane ihtiyacı olabilir, hem ya kendine bakım da yaptırabilir. Yani sonuçta insan, yani tabii kesinlikle
Evet. Belki kafasını dağıtacağı bir gün geçirmek istiyor. Mental olarak yorgunluk hissediyor olabilir ki bir engelli bakımı hiç de öyle dışarıdan göründüğü kadar kolay da değil.
değil. Allah yardım etsin.
Hem maddi hem manevi.
Allah yardım etsin. Özellikle yani sosyal bir ilişkide bulunmak ister.
Evet.
Arkadaşıyla sahilde bir çay içmek ister. Yani bunların hepsi bir sosyal ihtiyaç.
Evet.
Engelli annesi diye insan değil yani sonuçta.
Evet.
Yani bunların hepsini sağlamak gerekiyor. Zaten tükenmişlik var çoğu annede. Biz gittiğimizde görüyoruz zaten. Bir tükenmişlik sendromu yaşıyorlar hepsi.
Evet.
Onun için de bir gündüzlü bakım evi kesinlikle Ordu'ya şart ve şu anda yok. 27 tane ilimizde var bakanlığımızın.
Evet. Devlet bünyesinde olduğu için ücretsiz de hizmet verecek.
Tabii tabii ücretsiz.
Bunun da altını çizelim.
Bir de şunu söyleyeyim Büşra Hanım, yani bizim en az maliyetli olan kuruluşumuz gündüzlü bakım evi. Sebebi şu, biz 15 personelle 15 ile 20 arasında orayı rahatlıkla idare edebiliyoruz. Ama bir yatılı bir kuruluşumuzda 100 personelimiz var, düşünün yani.
Evet. Haliyle çünkü dönüşümlü bir çalışma, vardiyalı bir çalışma olmak zorunda.
Tabii. Aynen, aynen.
Öyle olunca gündüz bakım evi biraz da ona bakarak daha az maliyetli diyebiliriz.
Evet.
Müdürüm buyurun tabii toparlayalım da yavaş yavaş.
Şunu da belirteyim. Heh. Tamam, tamam.
Buyurun.
Biz Sayın Belediye Başkanımızla gittiğimizde bize bir önemini anlattık.
Hı hı.
Bize bir 3000 metrekare civarında en az yer lazım dedik. Sağ olsunlar söz verdiler. Ondan sonra ben Ordu'nun hayırsever insanlarının çok fazla olduğunu biliyorum. Gerçekten de ben oradan aldığım duayı hiçbir yerden almadım.
Doğru.
Hayatımda da öyle dualar almadım. O kadar içten ve samimi dualar ediyorlar ki. Ordulu iş adamlarına söylüyorum. Eğer burayı yaptırırsanız belediye yer vermeye hazır. Günlük dua alırlar.
Evet.
Yani bedavadan ve içten dualar. Onun için de onları da göreve davet ediyorum.
Evet, bir çağrı da yapmış olalım. İş insanları, STK'lar, kamu kurum ve kuruluşlar, belki yine iş insanlarından gönüllü olmak isteyenler de, ki bunu yapabilecek çok kişi var Ordu'da baktığımızda.
Kesinlikle. Var, var, var. Gördüm, gördüm.
İnşallah çağrımıza da kulak verirler diyelim.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz müdürüm yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Estağfurullah. Ne demek. Memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Evet. Yorumlarımız da gelmiş, onları da okuyup ardından programı kapatalım istiyorum. Eyüp Yeni Yıldız yazmış. Yetkili otoritelerce halkı doğru bilgilendirecek programların artarak devamını diliyoruz. Çok güzel ve samimi bir program oluyor. Katkısı olan herkese teşekkürler demiş. Semra Hülür yazmış. Şeffaf ve verimli bir program. Teşekkür ederim. Daha fazla olması dileğiyle iyi yayınlar diliyorum demiş. Çok teşekkür ediyoruz sevgili izleyenlerimize de. Sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Bizler de elimizden geldiği müddetçe gerçekten halkı bilgilendirmek, yararlı programlar yapmak adına da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Dilerim ki tüm programlarımız muhatabına ulaşır. Çağrımız da umarım ki ulaşır müdürüm. Sevgili izleyenler, bu haftada programımızı tamamladık. Yeni haftada yeni konu ve konuklarla görüşmek dileğiyle. Mutlu hafta sonları.